Kalın seviyor diye bir şey değil.
Hamuru kalın seviyor.
Ben e, içli köfteyi gerçekten çok seviyorum.
Benim içli köftem gayet de inceydi, güzeldi.
Evde yapar yerim de hazır da alır yerim yani. Gerçekten seviyorum.
O zaman kıyma pişmişti, sen niye pişmemiş dedin? E hiçbirimiz pişmemiş demedik.
Pişmemişti. O zaman senin şeyinde bir sorun var yani pişmiş demende.
E o zaman ben de derim ki senin damağında bir sorun var.
Sırf puan vermemek için belki hakkımı yediler.
Ben damak tadımı bildiğim için lezzeti yoktu. Lezzeti yoktu.
Ben, ben, o zaman ben derim ki ben de senin damağında bir problem var derim.
Arkadaşlar şu an açık açık Saadet Hanım yani sırf puan vermemek için beğenmediğinizi düşünüyor.
Yani bir kıymanın pişmesi nasıl olabilir?
Ne kadar pişebilir daha?
Yani ne kadar pişebilir? Yani e, ağzınıza soğan...
Ben belki daha çok seviyorum pişmiş olarak, kavrulmuş olarak.
Ağız, hayır. Ağzı, hayır, hayır.
Ceviz bile yoktu içinde.
O ceviz girmez. Oraya ceviz girmez.
Mardin usulü.
Mardin usulüne ceviz girmez.
Mardin usulü yazmamıştınız ama sizin Mardinli olduğunuzu da dün öğrendim ben zaten.
Peki Antep usulü yazmış mıydı dün? Antep usulü de yazmamıştı.
Hiçbir şey yazmamıştı. Sadece içli köfte yazmıştı.
E yani Antep usulünde ceviz olur.
Yani
Antep usulü de yazmamıştı ki.
Antep usulü de yazmamıştım. Antep usulüne ceviz giriyor. Mardin usulüne girmiyor ceviz.
Evet arkadaşlar.
Siz öyle diyorsanız öyledir.
Bakalım bugünkü yorumlar nasıl olacak? Mantar çorbası içiyoruz. Afiyet olsun herkese. Alper Bey'in ellerine sağlık şimdiden. Buyurun.
Ellerinize sağlık Alper Bey.
Teşekkürler Seyhan abla.
Evet Saadet abla senden başlayalım. Az önce neydi o kaşında Esra'ya gösterdiğin?
Soğan.
Bir açıklayayım, açıklayayım.
Soğanlar. Dur ben yorumu bitireyim ondan sonra.
Yok, sorun yok. Ne diyeceğinizi biliyorum.
Ee, soğanlar diri diri ve çok iri doğranmış.
Evet.
Mantar kararmış. Bunun kremasını kendiniz mi yaptınız? Hazır mı kremasını kendiniz mi yaptınız, hazır mı kullandınız?
Nasıl? Kendim yapmadım.
Neden bir, bir şefsiniz? Neden hazır kullandınız?
O lezzeti verdim zaten. O lezzeti vermek yeterli.
Hayır, ka- hayır kabul etmiyorum.
Bu da mercimek çorbası ya da ezogelin mercimek çorbası olmadığı için, bunun blend edilemeyeceği için blend edilmez.
Önemli olan kremasını kendiniz yapması. Neden?
Mantarlar yok olur.
İtalyan sofrasında çalışmışsınız.
İtalyan mutfağında blend edilmez. Türk mutfağında mercimek çorbası da siz lokantacısınız daha iyi bilirsiniz. Blend edilir.
Hı.
Bunun diri diri kalmasının sebebi de İtalyan mutfağında blend edilmediği için.
Kabul etmiyorum.
Soğanlardan bahsediyorsun.
Soğanlar, hayır, soğanlar çok diri ve ağza geliyor ve çok diri, e, büyük doğranmış.
Soğandan bahsediyorum.
Bunun küçük küçük doğranması lazımdı.
Yok, büyüklüğü, büyüklüğünü bilerek yaptım.
Hayır, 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 kesinlikle kabul etmiyorum ve
Büyüklüğünü bilerek yaptım.
Saadet Hanım, krema evde yapılmaz zaten. Yani evde yapılmaz Alper Bey krema. Nasıl yapacak kremayı?
Efendim?
Krema evde yapılmaz zaten.
Ne bileyim, öyle söyledi yani.
krema yapılır.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yapılıyor.
Tarif verir misiniz?
Tarif veremem. Siz büyük bir şefsiniz ya.
Biliyorsun büyük, ben büyük,
Kendi kremanızı kendiniz yapacaktınız.
Ben iki
dünyanın en büyük şefiyim
Hayır.
aşçıdan krema tarifi alabilir miyim rica
demedim.
Hayır.
etsem? İki aşçıdan da istiyorum.
Ben büyük bir şefim demiyorum.
Siz börek açtınız mı bugün? Ben bugün unutmadım böreği.
Efendim?
Ben hala börek istiyorum.
Ben öyle bir söz vermemiştim.
Dur şimdi bir saniye çorbamızı, çorbamızı dağıtmayalım.
Ya öyle bir söz vermedim Yasemin Hanım.
Saadet Hanım siz şimdi ısrarla evde krema yapılır diyor musunuz?
Yapılır.
Yapılabilir mi Alper Bey evde
Tarifini
Çok büyük,
krema?
alabilir miyim Kadir Bey?
İmkansız.
çok çok büyük şef ya kendisi.
Tarif istiyorum Kadir Bey.
Tarif yok ki, imkansız diyor zaten.
İmkansız değil.
Bilmiyorum.
Ya Saadet Hanım, artık ben daha ne diyeyim? Kremayı yapmayı bilmiyorsunuz daha. Kremayı kendin yap.
Ve ben bu tarifi vermiyorum diyorsun. Ya diyecek hiçbir kelime bulamıyorum gerçekten. Herkes gördü. E, nasıl? O zaman söyleyin.
Krema yapılır evde.
Söyleyin, ben de ders alayım.
Ben yapmadım krema ama biliyorum hazır, hayır.
İşte tamam, yapmadığınız bir şeyi bilmiyorsunuz.
Konuşabilir miyim Kadir Bey?
Hazır krema kullanmışsınız, kabul etmiyorum.
Ne demek abla? Tabii.
Evde yapılır mı krema?
Krema yapmadım evde.
Krema yapılır.
Yapılır mı yapmaz mı bir bilgim yok. Ona şey yapmayacağım.
Var.
Krema yapmadım ama mantar çorbası yaptım. Ben krema yerine unu kavururum tereyağda. Bu e, biz eskiden e, köyde çocuklara süt çorbası yapıyorduk. Tabii böyle imkanlar olmadığı için sütlü şehriye çorbası yapıyorduk. Süt ağırlıklı çorba olmuş.
Süt mü?
Mantarlar kararmış.
Süt ağırlıklı mı?
E, süt çorbası gibi olmuş.
Sen bir şey söyleyeceğim dedin, yoruma direkt girdim. Ben bir şey söyleyeceğim diye bekliyorum.
<laughs> Tamam.
Saadet Hanım yorumunu bitirsin.
Özür dilerim. Yorumumu da yapmış oldum bu arada.
Geleceğim. Saadet Hanım mantarlar kararmış dedi Alper Bey.
Bak soğanları görüyor musunuz? Bir tane değil, iki tane değil.
Mantarı kavuruyoruz.
Soğan...
Kararması çok normal.
Ee, hayır.
Kavuruyoruz. Ne yap?
Hayır.
Nasıl yapalım?
Siyahını alsaydınız Alper Bey.
E, mantar, mant, mantarlar...
Ayıkladım.
Ay siyah rengini alsaydınız.
Arkadaşlar Saadet Hanım yorum yapıyor. Müsaade edin, bilginizi kendinize
Şimdi soğanlar...
Tamam, dinliyorum.
saklayın.
E, tamam. Soğanlar iyice sotelenmemiş ve büyük doğranmış.
Büyük olması bilinçli yapılmıştır.
Ha, hayır, kesinlikle alakası yok.
Onu söylüyorum. Ben bilinçli yaptığımı söylüyorum.
Hayır. Ben mesela soğanı diri ağzımda sevmiyorum.
Ama bu çorba bu.
Hayır, bu değil.
Çorba bu şekilde.
Bu, bu değil, hayır, bu değil.
Samimi söylüyorum bu şekilde.
Sıcaklığı güzeldi.
Sıcak getirdim, evet.
Tuzu da güzeldi.
Lezzeti, kıvamı nasıl? Kesilmişliği var mı kremada?
Yani yok, kesilmemiş.
Koyu değil, değil mi?
Koyu değil. Kıvamı güzel ama kararmış mantarlar ve soğanlar çok soğanlar çok diri, ağzıma geliyor.
Kavurduğum için.
Ondan sonra e, beğenmedim.
Bu yüzden mi beğenmediniz?
Bir de kremayı hazır kullandığınız için.
Krema.
Şefim, şefim, şefim diyorsunuz ya, kremayı da kendiniz yapacaktınız.
Aa. Aa. E tamam, o zaman nasıl yapalım?
Yapabilirsiniz.
Ama şimdi bakın yapabilirsiniz diyorsunuz ama nasıl yapılacağını söyleyip de yüzüne vurmuyorsunuz ki.
Karabiberi de üreteyim o zaman. İçine attığım karabiberi de üreteyim. Söyle.
Yani krema ha,
Siz nerede gördünüz evde krema yapıldığını? Kim yaptı?
internette araştırdım, yapılıyormuş.
Tam baktığın o zaman söylesene nasıl yapıldığını. Onu da söylemiyorsun ama.
Ee, bir özür diliyorum misafirlerimden. Her ürünü bizim yapmamızı bekliyorsanız, sizin de hani yapmanız gerekiyordu ya.
Ya bizim kestiğimiz erişte çok basitti ya.
Yok yok, şunu söylemek istiyorum.
Neden? Yok yok ee, şunu söylemeyin.
Evet, yok yok.
Bana hazır kullandığınız kremayla benim eriştemi yan yana getirin. Ondan sonra yok yok şunu söylüyorum.
Şunu şunu söylemek, şunu söylemek istiyorum.
Neyi söylüyorsunuz?
E o zaman her şeyi kendimiz yapıyorsak, her şeyi hayır.
Hadi soğan iri olacak. Soğanın çöpü de mi olacak çorbada? Ne hayır? Çöp değil mi bu? Bunu ben yanlış mı görüyorum?
Şunu söylüyorum.
Bir saniye Alper Bey, gördünüz mü onu?
Soğan değil mi?
Soğanın çöpü değil mi? Arkası sapı değil mi şu bildiğiniz?
Ucu, ucu var
Soğanın
Evet.
ya ucu.
başı.
Ee, hadi soğan iri, haklısın. Özür diliyoruz. Soğan iri koyacağız.
Soğan çok diri.
Tamam.
Çöpünü de mi yiyeceğiz?
E kaçmış, özür diliyorum o zaman. Eğer
Ee,
Öyle bir şey
varsa
özür dilemekle
yok.
özür diliyorum.
Ee, bu
olmuyor bu şeyler.
Şunu söyleyeceğim.
çok koyu bebelere layık dediğiniz çorbada özel
Ben şunu söyleyeceğim. Her şeyi,
Çok özür,
istiyoruz şef.
bir saniye.
birbirinizi dinleyin bakın.
Şef ziller çalıyor.
Her şeyi, her şeyi, hayır, gayet güzel oldu.
Yanlış. Olmamış. Hayır.
Esra Hanım yorumunuz haklı ama
Olmuş.
Tabii ki mantar çorbası.
biraz kısık sesle.
Olmuş.
Evet.
Hayır. Mantar çorbası mı?
Tabii ki mantar çorbası.
Mantar çorbası, soğan çorbası.
Tabii ki.
Bir de bunun
Hayır, soğan diri olur mantar çorbasında.
Soğan diri olur, çöp olmaz.
e, Alper Bey, bunun bembeyaz olması lazım.
Evet.
Beyaz zaten.
Değil.
Ciddi söylüyorum.
Beğenmediniz mi Saadet Hanım?
Yok, soğanlar çok diri.
Peki zaten Saadet Hanım bu arada soğanı hiç sevmiyor.
Soğanın bir
Bir de biraz iri geldiği için daha da çok...
soğan soğanların iyice so sotelenmesi lazım.
Kremayı yap dediniz ya kendiniz. O kremayı kendiniz yap dediniz ya. O zaman tuzlu karabiberi de kendimiz üretelim.
O ayrı bir şey.
Niye? Her şeyi yapıyoruz.
Onu onu yapamazsınız ama kremayı yapabilirsiniz.
Karabiber de yapılabilir.
Hayır, yapılamaz.
Karabiberi çekirdeğinden mi çekelim mutfakta?
Ya da hazır kremalı bir çorba değil de başka bir çorba tercih edebilirdiniz.
Ya da tuzunu. Saadet abla krema tarifi vereceğim mi yoksa devam edeceğim yoruma?
Yarın vereceğim.
Eh yarın ben de veririm.
Ah! Ah!
Senin krema dediğin şu unu kavurup üstüne süt ekleyip beşamel gibi yaptıkları şeyden mi bahsediyorsun?
E yani evet.
E madem bu kadar kolay niye vermiyorsun o zaman?
O beşamel sos o.
Şef ya kendisi.
Beşamel sos değil mi o?
Beşamel sos sulandırıyorlar, krema gibi kullanıyorlar.
Hayır. E, Kadir Bey, Kadir Bey, şefim diyor ya, her şeyi bilmesi lazım.
Başka nasıl bir krema yapabiliriz ki?
İtalyan mutfağında çalışmış beyefendi.
Tam evde krema yapılamaz diyor.
Her şeyi çok biliyor ya.
Evde krema yapılabileceğine inanmıyorum.
Yapıl.
Şimdi şöyle bir şey diyorum. E, Alper Bey'in bilmediğini okey tamam. Ben de diyorum ki eğer siz biliyorsanız bunu tokat gibi yüzüne çarpmak istiyorsanız o zaman tarifini verin diyorum ama tarifi de vermiyorsun.
Tamam. Sütle undur. Unu iyice
Teşekkür ederim. Ben söyledikten kırk beş dakika sonra.
o unu iyice kavuruyorsun, kokusunu çıkarıyorsun, e, soğuk suyla açıyorsun.
Şu saat itibariyle kabul görülmüyor tabii ki de.
Saadet Hanım, size bir bilgi vereyim. Aynı zamanda kıyak geçmiş olayım. O krema yerine vermek istediğiniz tarif ruydu. Bunu da bilgilendirme açısından izleyenlerime de geçiyorum.
Kremayı da hazır kullanmayacaktınız.
İmkansız.
Olmamış. Soğanı da e, soteleyememiş.
Size göre.
Esra'ya geleceğim. Esra kararmış dedi ve az önce dedin ki sadece mantar çorbası olsun diye mantar doğramış içine dedi.
Evet.
Çorbayı bu şekilde mi özetliyorsun yani?
Evet.
Peki mantar çorbası nasıl olmalıydı?
Bir tık daha sulu, mantarlar ince kıyıp ağzına kaşıkla
Sulu ya.
Yukarı sana insene çorba.
ağzına kaşıkla aldığı
Efendim?
Şöyle bir çek.
ağzına kaşıkla aldığın zaman hayır, bu
Yok dökme.
Yok yok yok.
kadar yoğun mantar değil. Burada mantar hariç soğanlar zaten ortada yüzüyor.
Mantardan çok soğan var.
İkincisi ikincisi çöpler yüzüyor ve e, şöyle söyleyeyim.
Mantar çorbası bu ama.
Mantar çorbası bu değil.
Ne olmalıydı?
O sizin dünya mutfaklarında böyle bir mantar çorbası olmuyor.
Bu şekilde oluyor.
Bir tık daha beyaz, kreması sade ve içinde tane tane mantar.
Beyaz zaten. Tane tane zaten.
Siyahlaşmamış.
Peki beğenmediniz Esra Hanım. Afiyet olsun.
Kesinlikle hayır.
Evet Seyhan ablacığım.
Ben dediğim gibi mantarlar kararmış. E, e, süt tadı var sadece. Ben kıvamı güzel.
Süt, sütlük bir şey yok abla içinde.
Kıvamına bir sözüm yok ama tadını beğenmedim. Olmayabilir ama bunda sadece bizim yaptığımız çocuklara süt çorbası gibi aynı.
Evet.
Peki Yasemin Hanım siz beğendiniz mi?
Çok iyi kavurdum.
Tadı tuzu yerinde ama beğenmedim. Normalde mantar çorbası biraz açık renkli olur. Böyle sarımtırak gibi böyle olur. Çok beyaz olmaz.
Kararmış olduğu için, mantarlar kararmış olduğu için.
Böyle sarımtırak olur. Mantarın siyah suyunu almanız gerekiyordu şef olarak. Mantarın siyah suyunu almamışsınız.
Nasıl alacaktı siyah suyunu?
Onu ben haşlıyorum.
Tamam.
Az bir şey suda. Çok az bir şey suda haşlıyorum.
Mantarı haşlıyorsunuz.
Evet, çok az haşlıyorum.
Tamam, dinliyorum.
Sonra ben onun suyunu sıkıyorum. Onun siyahı çıkıyor zaten.
Hı hı.
Çıktığı zaman sen bir daha çorbaya bak bakalım kararıyor mu kararmıyor mu?
Bence yine kararır. Kavuruyorsunuz çünkü.
Kavurursan sarı rengi alamazsın.
Haşlanmış mantarı mı koyacaksınız?
Bak az bir şey koyuyorsun, dilimliyorsun ya, az
Haşlanmış koyacak evet.
Olmaz.
bir şey koy.
Evet.
Tabii önce soy kabuklarını tuzlu suda bir on on beş dakika.
Hı hı. Hı hı.
Sık, bak iyice sık, suyu çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Az bir şey de kavur, tekrar sık.
Evet.
Mantarın canı kaldı mı bu arada?
Onu bir...
Suya soktuk, sıktık, kavurduk, bir daha sıktık.
Kalıyor kalıyor, hiçbir şey
Zaten
Suda zaten canı...
olmuyor.
e, zaten canı kalmasa
Mantarın kendisini mi sıkıyorsunuz? Ciddi
Evet sık.
da
soruyorum.
Evet sıkıyorum.
beyazlığı kalıyor. Canı da kalıyor, beyazlığı da kalıyor.
Siyah suyunu alıyorum.
Kadir Bey lezzeti kalmaz ama görüntüsü kalır böyle yapar.
Peçeteyle.
Böyle sıkıyorum, aynı ıspanağı haşlarız da böyle sıkarız
Hı.
Bak Saadet abla ne
ya.
Eziliyor.
diyor?
Hı.
Lezzeti kalmaz ama ancak görüntüsü kalır diyor. Yani o mantar kokusu gelir mi o mantardan çorbada?
Yapsın. Saadet Hanım önce bir mantar çorbasını yapsın.
Görüntüsü var.
Ona söyle, bana değil.
Görüntüsü, görüntüsü olur ama lezzeti olmaz.
Saadet Hanım, Saadet Hanım siz bir yapın, ondan sonra lütfen bana ulaşın, tamam mı?
Tad. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.